Merhaba sevgili izleyiciler. Güzel bir kış gününden selamlar, sevgiler. Şimdi bugün beraber Alaçatı'yı gezeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet sayın seyirciler, şimdi İzmir Çeşme Alaçatı'dayız. Burayı geziyoruz. İnşallah Serdar Bey bize bir muhallebi ısmarlayacak. Bir de burada balık ekmek diye tutturmayın ya da canınız balık ekmek çekerse burada yiyemezsiniz. Ben söyleyeyim yani. Bunu bilin. O yüzden ama yine burayı gelmenizi tavsiye ederim. Size iyi seyirler. Ben anlatmaya devam edeceğim. Görüşürüz.
Türkiye'nin batısında Ege Denizi'nin kıyısında yer alan Alaçatı, tarihi zenginlikleri, doğal güzellikleri ve eşsiz atmosferiyle kendine özgü bir köy ve turistik destinasyon olarak öne çıkıyor. İzmir'e bağlı Çeşme ilçesine ait olan bu muazzam yerleşim yeri tarih boyunca birçok medeniyetin etkisi altında kalmış ve bugünkü güzelliklerini oluşturmuştur. Alaçatı'nın tarihine bakıldığında antik dönemlerden itibaren pek çok uygarlığa ev sahipliği yaptığı görülüyor. Hititler, Frigyalılar, Lidyalılar, Persler, Romalılar, Bizanslılar ve Osmanlılar gibi birçok medeniyet bu topraklarda iz bırakmıştır. Bu zengin tarih, Alaçatı'nın sokaklarında dolaşırken hissedilen mistik atmosferi oluşturan temel unsurlardan biridir. Beldedeki tarihi dokuyu en iyi yansıtan unsurlardan biri geleneksel taş evleridir.
Alaçatı'nın dar sokakları beyaz badanalı taş evlerle dolu, zarif ve sıcak bir atmosfer sunar. Bu taş evler, beldenin karakteristik mimarisini oluşturarak ziyaretçilere geçmişle iç içe bir deneyim sunar. Alaçatı'nın en ünlü özelliklerinden biri de rüzgar sörfüdür. Ege Denizi'ndeki güçlü rüzgarlar, rüzgar sörfü tutkunları için burayı adeta bir cennet haline getirir. Alaçatı'nın plajları, özellikle Ilıca plajı, rüzgar sörfü yapmak isteyenler için ideal koşullara sahiptir. Bu spor, beldeye enerji katan ve genç, dinamik bir atmosfer oluşturan unsurlardan biridir. Çeşme ilçesine bağlı olmasına rağmen Alaçatı'nın kendine has bir çarşısı vardır. Alaçatı Çarşı, rengarenk saksı çiçekleri, antikacılardan bulabileceğiniz eski eşyalar, butik mağazalar ve lezzetli kafeleriyle ünlüdür. Çarşı, geleneksel ve modern unsurları bir araya getirerek ziyaretçilere benzersiz bir alışveriş ve dinlenme deneyimi sunar. Alaçatı'nın mutfak kültürü de beldenin kendine özgü özelliklerinden biridir. Ege'nin taze ürünleriyle hazırlanan yemekler yöresel lezzetlerle dolup taşar. Alaçatı otlu peyniri, zeytinyağlılar, otlarla zenginleştirilmiş mezeler, beldenin mutfağını tanımlayan başlıca lezzetler arasında yer alır. Restoranlar bu lezzetleri en otantik haliyle sunarak ziyaretçilerin damaklarında unutulmaz izler bırakır. Alaçatı, sadece tarihi ve doğal güzellikleriyle değil, aynı zamanda düzenlenen etkinlikleriyle de dikkat çeker. Yaz aylarında gerçekleşen rüzgar sörfü yarışmaları, müzik festivalleri, sanat etkinlikleri ve diğer kültürel faaliyetler beldenin canlı ve enerjik atmosferini daha da pekiştirir. Bir diğer çekici özellik ise Alaçatı'nın yakın çevresindeki plajlarıdır. Ilıca plajı, Çark plajı gibi doğal güzellikleriyle ünlü plajlar, deniz ve güneşin tadını çıkarmak isteyenler için idealdir. Beyaz kumlu plajlar ve turkuaz renkli deniz, Alaçatı'yı tam anlamıyla bir tatil cenneti haline getirir.
Sonuç olarak Alaçatı, tarihi mirası, doğal güzellikleri, rüzgar sörfü olanakları, zengin mutfağı ve canlı atmosferiyle Türkiye'nin en gözde turistik destinasyonlarından biridir.
Evet, şimdi babamın sözü verdiği gibi damla sakızlı muhallebinin tadına bakacağım. Tadının da nasıl olduğunu size söyleyeceğim. Bakalım. Evet, şimdi bayağı sert bu muhallebi de ama. Böyle bir şey yok sayın seyirciler. Bu çok güzel. Gerçekten yemenizi tavsiye ederim. Buraya geldiğinizde yemekten sonra ilk işiniz muhallebi yemek olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun size. Yerken şimdiden söylüyorum. Görüşürüz. Devam edecek. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer kanalıma destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.